Sevgili izleyiciler, bu top başka top, yangın topu, o da neyin nesi diyorsanız işte cevabı.
Görünüşüne aldanmayın. Handbol ya da voleybol topu değil, otomatik yangın söndürme topu. Ateşi algıladıktan üç saniye sonra patlayarak yangın söndüren mucize top sonunda Türkiye'ye de geldi.
Bu görmüş olduğunuz küçücük top sekiz metreküplük bir alanda çıkan yangına elle attığınızda söndürebiliyor. Atıyorum. En önemli özellikleri yangına ilk müdahale aracı olarak kullanabilmek ve basitliği. Alarm sisteminin olması, patladığı an e, yüz otuz sekiz desibel ses vermesi.
Otomatik yangın söndürme toplarının yaygınlaşmasıyla birlikte itfaiyenin iş yükünde de azalma bekleniyor.